Japon amca niye kapadı dükkanı? Bilmem. Kapadı mı tamamen bu arada? Aa, kapatmış harbiden. Ya o şu yüzden kapatmış. Biz zaten kendisiyle de konuşmuştuk. Biz bu arada Hamza'yla çok konuştuk merch hakkında. Ee, o, o da yani o, ben neden kap- ben hani kendisine de söylediğim için bunu söyleyebiliyorum. Ee, şu yüzden ben olduğunu düşünüyorum bunun. Ee, onu bir tane ajans vardı abi. Bu ajans abi, ajans değil pardon, business developer bu şey için, hani bazı işler için abi ben bu sosyal medya developer'ına ihtiyacım var veya hani bu işim var, bu işi daha iyi nereye çekerim gibi birisine gidiyorsun, şey soruyorsun. Danışıyorsun, danışmanlık veriyorlar. Sana mesela Instagram postları şey yapıyorlar. Ee, hazırlıyorlar filan. Abi ben ben beni biliyorsunuz, hani söylemiştim size, Instagram ve Twitter bence en zayıf olduğum yer Loki Merch'te. Ee, o konuda da hatta ben yardım almak için bu firmayla konuştum. Adamlara anlattım abi, merch mantığını anlattım. Ben ayda bir çıkartıyorum. Hani iki ayda üç ayda bir çıkartıyorum. Hani böyle ürünler yapıyorum. Kasti limitli çıkartıyorum. Amacım limitini hani korumak, ender olduğunu korumak filan diye anlattım. Toplantının başı bu. Heriflere on dakika bunu anlattım. Adamın ilk söylediği şey neydi biliyor musun? Bazı ürününüzde tükendi yazıyor ve çok beden ve pardon beden için renk seçeneği vermiyorsunuz. Bu adamları uzaklaştırır. Ya lan yirmi dakika ben sana ne anlattım? Ben yirmi dakika ne konuştum burada yani? Ben sana ne anlatıyorum, sen bana ne anlatıyorsun ya? Adam yirmi dakika, adam on dakika konuştu Donavol. Dinlemedim bile. O noktadan sonra dinlemedim bile. Anne sen bana, ya ben sana çözüm istiyorum. Evet, herkese aynı şeyi sunuyorlar. Danışmanlık ücretine bir şey vermedim. Bu hani danışmanlık yapacak mıyız konuşmasıydı. Ama şimdi Hamza'ya buna danışmanlık yapıyordu. Ve Hamza da bundan sonra mesela bir sonraki merch'ünde dört renk, dört hoodie, dört tasarım ne çıktı? Çok satmadı mesela. Çünkü çok fikir yani şey oluyor abi. Aklınız karışıyor. Yani fazla seçenek kafa bulandırıyor arkadaşlar. Kafa karışıyor. Kafa karışınca da almıyorsun. Şimdi batmadı. Yok. Ya Hamza batmadı da şey onu çok soğuttu. Herkese açıp ürünlerin satmaması, bitmemesi bir yani demoralize ediyor adamı. Yani mutlu etmiyor. Ya o, o, o da o şeylerden birisi. Bir de aynı şekilde bir YouTuber'ın merch yapmasıyla Twitch'ini yapması şu yüzden çok aynı değil. Japon Hamza evet. Ee, ben mesela canlı yayında bunu çıkarıp ittirebiliyorum abi bunu. Hani abi konuşuyorum size, her gün anlatıyorum, her gün bilgi paylaşımı yapayım. YouTube'da bu çok daha zor.
YouTube'da çok daha zor bu. Bunu aktarmak. YouTube'da da bunun yöntemleri var bu arada. Ki az önce mesela birisi söyledi. Ee, yani mesela bütün bu merch'ün hikayesini hani tasarımından tut üretimine bilmem nesine her adamı YouTube'da video gibi yaparsan şey olur o da. Ha, O, o da tutabilecek bir olay ama işte her birinin ayrı zorlukları var. Tabii kitle yani şey de var. Hmm, bak güzelmiş bak bu. Şahsen Hamza'yı takip ediyorum ama bir anda videonun akışını bozup merch'ünden bahsedip ileri sarıyorum. Çünkü ben onda başka video izliyorum. YouTube reklamı gibi biliyor. Heh, işte evet o da zor. O yüzden hani merch ile ilgili bir video yapması lazım. Reklam olarak değil. Direkt merch ile alakalı bir tane videosu yapma, video yapması lazım demek ki. İşte o da yani YouTube'un ayrı şeyi. O da ayrı bir zorluk.